Kıymetli dostlar, sohbetimizin konusu karı koca arasındaki hakların İslami tarafından bakış açısını bugün değerlendireceğiz inşallah. Rum suresi yirmi birinci ayet-i kerimede Mevla Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. وَمِنْ estaizu billah وَمِنْ آيَاتِ اَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ اَزْوَاجًا. Mevla Celle Celaluhu'nun büyüklüğünü, azametini, yüceliğini, e, yüceliğine delalet eden birçok hadis-i şerif vardır. Bir birçok ayet-i kerime ve birçok nişan vardır. Burada bunlardan bir tanesi de ayette buyurulduğu gibi sizin cinsinizden e, size eşler yarattım buyuruyor Mevla Celle Celaluhu. Niçin? لِتَسْكُنُوا اِلَيْهَا. Onda huzuru, mutluluğu, sükuneti bulasınız için. Yani dolayısıyla baktığımız zaman ayet-i kerimeye kadın erkeğe muhtaçtır, erkek kadına muhtaçtır. Bunu biraz daha böyle bir canlandırabilirsek aklımızda, mesela sağ elimizin sol elimize ihtiyacı olduğu gibi sol elimizin de sağ elimize ihtiyacı gibidir. Tek elli bir insanın eksik kalacağı gibi evlilikler hususunda da erkeğe verilen sorumlulukla kadına verilen sorumluluk apayrıdır. Dolayısıyla bir insan e, ailesinde e, eşler olarak birbirleri arasında, taraflar arasında sev, e, e, sorumluluğu ve e, istenildiği şekilde davranmayı becerebilirlerse şayet Allah Celle Celaluhu ayetin devamında buyuruyor ki ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. İşte sorumluluğunu Allah ve Resulünün emirlerine ve yasaklarına uyan, e, akabinde verilen sorumlulukları da tam manasıyla yerine getiren kullarım, sizin aranıza sevgiyi ve merhameti ben yerleştireceğim. Ben yerleştireceğim. Dolayısıyla sevgiyi ve merhameti, birlik ve beraberliğin devamını isteyen aileler Allah Celle Celaluhu'nun kişilere yüklemiş olduğu sorumlulukları tam manasıyla yapmaya çalışması, çalışmaları lazım. Ayetin devamında inne fî zâlike lâyâtin likavmin yetefekkerûn. Doğrusu iyi düşünen, iyi kavrayan, iyi akleden e, kullar için, kimseler için e, dersler vardır buyuruyor Mevla Celle Celaluhu. Hadis-i şerifimizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn-i İbn-i Mace'den şöyle nakille buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hayrukum, sizin en hayırlınız. Yani ara sıra şöyle bir düşünüyoruz. Allah katında acaba bizim e, mertebemiz, konumumuz nedir? Hayrımız, şerrimiz nedir? Bunu bir düşünüyoruz. İşte bir konuda Allah Celle, Allah Resulü şöyle buyuruyor. Sizin en hayırlınız hayrukum li ehli. Ailesine en iyi davranan, en hayırlı olandır buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Burada erkek veya kadın ayrımı yapılmamış. Aile, güçlü bir aile. Ee, bu kavramı doldurabilirsek Allah Celle Celaluhu sevgiyi ve merhameti ihsan edecektir. Devamında ve ene ben hayrukum li ehli.
E, sizin aranızda ailesine en iyi davranan, en hayırlı olan benim. Yani buradan ne anlıyoruz? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı bizim için rehber olmalı ve onun hayatını e, iyi inceleyip, iyi tefekkür edip e, hayatımıza uygulamamız gerekiyor. Mesela e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında birçok örnekler var. Eşlerine davranması, insanlığa davranması vesaire. Aile kavramı. E, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını genel olarak analiz ettiğimiz zaman dört maddede toparlamaya çalıştım. Güçlü bir aile kavramının altını doldurabilmek için. Birincisi sevgi ve saygı. Taraflardan herhangi birinin diğerine karşı sevgisi ve saygısı yoksa şu gibidir, tatsız ve tuzsuz yemek gibidir. O yemek yenmez, o aile devam etmez, yıkılır. Taraflardan birisi çok önemlidir bu. Sevgisi ve saygısı. Sevgi ve saygı bekliyorsan seveceksin ve sayacaksın. Bu çok önemli. Birinci madde. İkinci madde güven. Eşlerin birbirlerine olan e, eşler arasında gizli ve saklı işler olmamalı. Ve birbirlerini şüpheye düşürecek söz ve davranışlardan kesinlikle kaçmalılardır. İkinci madde çok önemli. Üçüncü madde destek. Tabii hepimize Mevla Celle Celaluhu bir hayat biçmiş, bir hayat zamanı biçmiş. Birimize otuz sene, birimize elli sene, birimize yetmiş sene, birimize seksen sene, doksan sene, yüz sene. Bu hayat içinde acımızla, tatlımızla e, imtihanlarımız karşımıza çıkıyor. İşte bu tatlılık hususunda karşımıza çıkan e, imtihanlarda destek olduğumuz iç, e, zamanlarda e, yanı sıra, zamanların yanı sıra acıda da eşler arasında birbirine tam destek olmalı ki e, mutluluk ve huzur meydana çıksın. Dördüncü madde görev paylaşımı. Tabii hayat paylaştıkça kolaylaşır diye e, ağzımıza pelesenk ettiğimiz e, bir söz vardır. E, tabii reel hayatta, yani gerçek hayatta bunun ne kadar karşılığı var onu sizlere bırakıyorum. E, sizin değerlendirmenize bırakıyorum. E, doğum yapan, e, doğan çocukların bakım hususunda e, hanıma sadece ait olmadığı gibi sosyal harcama da sadece erkeğe ait değildir. Hayat ortaktır. Paylaşıldıkça kolaylaşır ve her konuda e, eşler birbirleriyle e, birbirleriyle işlerini kolaylaştırmak bakımından e, Paylaşılmalı e, ve paylaştıkça güzelleşir diye umut ediyoruz inşallah. Dört madde de bu. Tabi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den örnek verirsek mesela e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımından izin istemiştir. Hanımından izin istemiş. Ne hususunda? Gece namazına, teheccüd namazına kalktığı vakit e, yerin darlığı sebebiyle ya Ayşe ayağını çekersen Allah'ın huzuruna duracağım. E şimdi e, bizim milletimizde kullanımlı kılıbık erkek dediğimiz bir tabir var. Kılıbık erkek. E, İslam'da böyle bir şey yoktur. Kılıbık erkeklik İslam'da yoktur. Ne vardır? Kalbi ılıklık vardır. Her konuda e, e, erkek hanımına, hanım erkeğine, e, kocasına yardımcı olacak ve neticede güzel şeyler, e, huzur ve mutluluğu yakalayabilecek. Tabii toparlayacak olursak madde üzerine, mal üzerine kurulan evlilikler yıkılmaya mahkumdur. İkinci olarak güzellik ve yakışıklılık üzerine kurulan evlilikler yıkılmaya mahkumdur. Üçüncü madde e, şöhret üzerine kurulan evlilikler yıkılmaya mahkumdur. Dördüncüsü dini mübin İslam üzerine Allah ve Resulünün e, emir ve yasaklarının üzerine kurulan evliliklerden huzuru ve mutluluğu yakalayabilir. Çünkü bunun e, dini mübin İslam'ın gitme gibi şansı olmadığı için Mevla Celle Celaluhu evliliklerimizi, kurduğu, kuracağımız evliliklerimizi bunun üzerine, kurduğumuz evlilikleri de Allah ve Resulünün emir ve yasakları üzerine kurabilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Bugünkü ilmihal konumuz ağız kokusunu e, önlemek, e, diş ağrısını kesmek için kullanılan spreyler orucu bozar mı? Ve sakız çiğnemek orucu bozar mı? Şimdi e, ağız kokusunu önlemek veya e, diş ağrısını e, gidermek maksadıyla ağzımıza sıktığımız spreylerin midemizden aşağı gitmesi takdirde, yutkunarak mideden aşağı mideye ulaşması, ulaştığı takdirde oruç bozulur. Yani kısacası şöyle diyebiliriz genel manada. E, Din İşleri Yüksek Kurulumuzun vermiş olduğu fetvaya göre ağızdan ve burun, ağız ve burun yoluyla mideye ulaşan her şey orucu bozar. E, sakız maddesine geldiğimiz zaman da sakız çiğnemek, e, şu anki sakızlarda içinde ağızda çözülebilir bir madde var. Ve bu maddenin boğazımızdan yutkunarak aşağı gidip gitmeyeceğini bilemediğimiz için, e, gitme ihtimalinin daha çok yüksek ol, olacağı için e, sakız çiğnemek de orucu bozacaktır. Duamıza geçelim. Amin.
Ya Rabbimiz, ey Rabbimiz, bize mutluluk getirecek eşler ve çocuklar bahşet. Bizi günahtan sakınanlara öncü yap. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan.